Arkadaşlar merhaba. Sezon değişti. Yeni sezona giriş yapıyoruz. Yeni sezona girerken güzel bir çantayla girelim istedim. Kanalıma hoş geldiniz diyorum önce. Şimdi güzel bir kışlık çanta yapacağız. Böyle pofidik görünümlü olacak ama polyester makrame ile öreceğiz. Bu çantayı örerken ben yirmi santimlik bir burs kullanacağım. Aslında burslu bir çanta olacak. Şöyle yirmi santimlik bir bursumuz var. Ve orta kalınlıkta bir polyester makrame ip kullanıyorum. Bu defa tığım dört milim arkadaşlar. Tığınızın e, numarasını elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre tercih etmeniz gerekiyor. E, rahat örebilmeniz gerekiyor. Bu çantada yapacağımız taban daha önce görmediğimiz tabanlardan. E, biraz daha sert ve dik durabilecek bir taban. Şimdi çantamızın tabanını ayarlarken bursumuzun tam içine denk gelecek şekilde arkadaşlar. Yani yirmi santimlik bursumuz var demiştim. Bu bursun şu iç kısmına denk gelecek şekilde ayarlıyoruz e, tabanın zincir sayısını. Ben yirmi santimlik bu burs için dört numara tığ ile orta kalınlıkta bir polyester makrame ile otuz zincir çekeceğim. Bir zincir dönüş zincirimiz, dönüş zincirimiz olacak. otuz bir, yirmi dokuz zincirle gerçekleştirmiş olacağım tabanımı. Şimdi otuz tane zincir çekelim. Dediğim gibi bu taban biraz farklı ama çok e, tok oluyor. Çantanın dik durmasını sağlıyor. Çok düzgün bir taban. Kilit zincirimizi attık. otuz tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş, otuz tane zincirimizi çektik. Başlangıç zincirimiz otuz adet. Bu benim e, el ayarıma göre, yani tığıma göre, ipime göre ve bursuma göre ayarladığım zincir sayısı. Bunu sakın unutmayın. Bursumuzun iç kısmına denk gelecek şekilde. Şimdi otuz zincirimizi çektik. Örgümüzün arkasını çeviriyoruz. Yine aradaki bağlantılar var bakın. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şöyle bakın. Şöyle. Bakın şurada bağlantılar var. Bu bağlantıların her birine birer tane sık iğne yapıyoruz.
bir, yirmi dokuz adet olacak benimki. iki. Bu şekilde her bir bağlantıya bakın arkadaşlar. İp siyah olduğu için belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle üç. Bu şekilde yirmi dokuz adet sık iğnemizi yapıp gelelim. Evet, yirmi dokuz adet sık iğnem oldu. Bakın şöyle şöyle yapalım. Tam şöyle tığı çıkaralım. Tam içine bakın birebir denk geliyor. Şöyle koyayım. Bakın tam bursun tam ortasından birebir denk geldi. Tam içine sığacak şekilde. Bir sıra sık iğnemizi yaptık. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. Bir zincir çekiyoruz. Şuradaki ipimizi saklayalım isterseniz. Bakın şu iki kanattan girip ipimizi yukarıya alıyorum. Şöyle buradan çıkardım. Yatırıyorum. Şimdi ikinci sıramızda gördüğümüz başakların dış taraftaki kanatlarına sık iğne yapacağız arkadaşlar. Dışarıya. Şimdi ilk sık iğnemiz iki, üç, dört, sadece dış taraftaki başakların dış kanatlarını alarak. Bu ipi de saklamak için bu şekilde yatırıyorum. Bir zincir çektik. Hemen ilk sık iğnenin dış tarafını alıp bir sık iğne yapıyorum. Başakların dış taraflarını alıp birer sık iğne yapıyorum. Şöyle bakın, ipi de içinde yürütüyorum. Şöyle bakın üç oldu. Hep dış tarafları alıyorum. dört oldu. Dış taraftaki kanadını alıp birer sık iğne yapıyorum. Bu sırayı da başa kadar gelelim. Başakların dış taraftaki kanatlarına birer sık iğne yapıp başa kadar gelelim. Daha sonra yine görüşelim. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz adet başaklarımızın arka kısmına sık iğnelerimizi yaptık. Yine sıramızın başındayız. Şimdi bir zincir çekiyorum yine. Bakın burada üçüncü sıramızda ilk sırada sık iğnelerimizi yaptık. İkinci sırada başaklarımızın arka taraftaki kanatlarını alarak sık iğnelerimizi yaptık. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Bir zincir çektik. Bakın başağımızın ilk sık iğnemizin başağının arka kanadını alıp alttakinin de dışta kalan kısmını alıp bir sık iğne yapıyorum.
Bu bir. Şimdi ikinciyi yapacağım. Sıradakinin arka kanadını alıyorum. Diğerinin dışta kalan kısmını alıyorum. Ve ikinci sık iğnemi yapıyorum. iki. Yine şöyle görünüyordur inşallah. Bakın arka kanadı alıyorum. Üçüncüsünün alttakinin de dışta kalan az önce kullanmadığım kanadını alıp sık iğne yapıyorum. üç. Yine sıradakinin arka kanadı, alttakinin de kullanmadığım kanadını alıp sık iğne yapıyorum. Dördüncüyü yaptım. Sıradakinin bakın buradaki sık iğnemin arka kanadı, az önce kullanmadığım kanat, bir alttaki sıranı alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Beşinci. Yine aynı şekilde sıradakini alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bakın tekrar gösteriyorum. Ördüğüm sıranın arka kanadını, bir önceki sırada da kullanmadığım kanadı alıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Sıra sonunda görüşelim. Evet, yine geldik sıramızın başına. Yine bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Yine bakın ördüğüm sık iğneler ve bir önceki sırada kullanmadığım dış kanatlar. İlk sık iğnenin dış kanadını alıyorum ve altta kullanmadığım kanadı alıp sık iğne yapıyorum. Birinciyi yaptım. Gördüğünüz gibi. Bakın ikinci, şöyle göstereyim. Üçüncü, hemen alttakinin dış kanadını alıyorum. Sıradaki sık iğnemin dış kanadı, alttakinin kullanmadığım kanadı. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yöntem hep aynı. Şimdi bu tabanın çok daha sert, tok ve e, düzgün durmasını sağlıyor. Şöyle koyduğum zaman ben kendi bursumun içine şöyle tığımı çıkarayım. Bakın koyduğum zaman bursuma birebir denk geliyor bakın.
Şimdi bunu bu bursun içine dolacak şekilde, yani bursun tam içine yerleşecek kadar büyüteceğim. Sürekli aynı işlemi yaparak dönerken birer zincir çekerek ve e, her bir sık iğnenin dış kanadını ve bir önceki sırada kullanmadığım arka kanadı birlikte alarak bu şekilde bursumun içine dolduracak kadar, yani şu genişlikte, şöyle şu genişlikte bir taban yapacağım. Tabanımızı örelim. Ondan sonra çantamızın duvarlarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, tabanımızı ördük. Gösterdiğim yöntemle şöyle göstereyim. Ben yirmi santimlik bir burs kullanacağım. Bursumun içine koyduğumda tam yerleşiyor. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle tam yerleşiyor. Benim tabanım biliyorsunuz otuz zincir çekmiştim. yirmi dokuz sık iğne ile başlamıştım. Şurası tabanımın iç kısmı. Benim tabanım iç kısmı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra. Dışarıda kalacak olan kısmı da on yedi olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Şimdi tabanımızın etrafını dönmeye başlayalım. En son sık iğnemizi yaptık. Bir zincirimizi çektik. Bakın döneceğiz şimdi. İlk gelen boşluğumuza. Şöyle bakın, ilk gelen boşluk. Şöyle biraz yakınlaştırayım bir saniye. Bir zincirimi çektim. Şurada ilk gelen boşluğuma battım. Köşe olduğu için iki adet sık iğne yapıyorum aynı yere. iki adet sık iğne ile dönmüş oldum. Şimdi burada ne yapacağım? Bakın aslında sık iğne yapacağımız yerler belli. Örgünün düşmesiyle alakalı bir durum bu. Şimdi bakın şöyle bakın. Burası iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki her sıra başına bir sık iğne yapmış olacağız. Bir sıra sık iğne döneceğiz. Başlangıç noktamıza kadar gelmiş olacağız. Bakın şöyle köşelere ikişer tane yapacağız. Yani yine örgümüzün bu köşesine geldiğimizde de yine zaten yeri belli. Bakın dönerken şurada bakın Yeri belli. Buraya iki tane sık iğne yapıp yine zaten alt kısımda biliyorsunuz biz arka e, bağlantı noktalarından sık iğne yaptığımız için başaklarımız var bu sırada. Her bir başağa birer tane sık iğne yapıyoruz. Bu sırada da aynı şekilde bakın belli zaten köşede şöyle gösteriyorum. Burada iki sık iğne yapacağımız yer belli. Ondan sonra her sıra başına birer tane karşı tarafla eşit olacak sayıda sık iğnelerimizi yapıp yine bu köşede yine yerimiz belli bakın. Yine burada iki sık iğnemizi yapıp burada da yine bakın başaklarımız var zaten. Her başağımıza bir sık iğne yapıp başlangıç noktamıza kadar geliyoruz. Bir sıra sık iğnemizi dönelim şimdi çantamızın etrafında. <coughs> Pardon, özür diliyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde. Her bir sıra başına birer tane. Bu şekilde. Etrafını dönelim. Başlangıç noktamızda buluşalım. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldik. Bakın en başta yaptığımız iki tane sık iğneye kadar geldik. Şimdi bir üst sıraya geçeceğiz. Artık bu bir üst sıradan itibaren hiçbir yerde bir çoğaltma yapmayacağız. Buradakilerden bakın şurada iki tane sık iğnemiz var. Bu geçiş zincirimiz. Dolayısıyla buraya ellemiyoruz. Şimdi burada ilk sırayı sık iğne bütün tabanımızın etrafını döndük. Bakın şöyle bir sıra sık iğne döndük. Şimdi ikinci sırada artık çantamızı duvarlarına çıkarmak için, yani duvarlarını örmeye başlayacağız. Dolayısıyla çantamızın şu şekilde bakın burası içi yukarıya doğru yükselmesi gerekiyor. Onun için biz ne yapıyoruz? Bir sıra buradayken bir sıra sadece başaklarımızın arkasında kalan kanatlarına birer sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle şurası bakın. Şöyle yaklaştırayım. Şurası arkadaki kanatlara birer sık iğne yapıyor, yapıyoruz. Herhangi bir arttırma, azaltma hiçbir şey yapmıyoruz. Her bir başağın arkadaki kanadına birer tane sık iğne yaparak başa kadar geliyoruz ve yine artık üçüncü sıradan itibaren normal sık iğne ile duvarları örmeye devam ediyoruz. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar örelim. Sadece bu sırada arkadaki başakların arkadaki kanatlarına birer sık iğne yapıyoruz. Bundan sonraki sıralarımızda artık normal sık iğne ile herhangi bir eksiltme veya artırma yapmadan duvarlarımızı yükseltiyoruz. İstediğimiz yüksekliğe gelene kadar örelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Çantamızın duvarlarını ördük, bitirdik. Şöyle isterseniz tabanını göstereyim. Bakın şöyle çok sağlam bir tabanımız oldu. Gayet güzel. Etrafına biliyorsunuz önce bir sıra sık iğne geçtik. Köşelerde ikişer tane sık iğne yaptık. Ondan sonra ikinci sık iğne sıramızı ilk sık iğne sıramızın başaklarının arka kanatlarını kullanarak yaptık. O da bizim dönmemizi sağladı. Ve ondan sonra da istediğimiz yüksekliğe getirdik. Bu çanta için yani yirmi santimlik burs kullandım ben. Bakın şimdi bursu üzerine koyuyorum. Birebir denk gelecek. Bakın şöyle. Şöyle çekeyim ve size de göstereyim. Bakın. Şöyle birebir denk geliyor. Çünkü biz tabanımızı çalışırken ne yaptık? Bursumuzun içinin ölçüsüne göre bir taban çalıştık. Dolayısıyla üzerine de çıktığımız zaman yerleşmiş oluyor. Şimdi ben kendi çantam için isterseniz size bir ölçü vereyim. Eni on sekiz, boyu on altı on yedi santim civarında. Bana bu yükseklik yetti. yirmi santimlik bir burs olduğu için biraz minik bir çanta. Ben seviyorum minik çantaları. Şimdi çantamızın süslerini yapacağız. Çantamızın süsünü yapmak için de ben de böyle tüylü bir ip var. Siyah çantaya uyacağını düşündüğüm bir ip. Şöyle. Onun için iki tane şerit öreceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle ilmeklerimizi atacağız. Önce bunu bir kilitliyoruz. Pardon. Çok geldi. Kayıyor bu ipler bu arada. Şöyle kilitledik. Dört tane ilmek atacağım buraya. Şöyle iki, üç ve dört. Hatta beş olsun. Böyle beş ilmekle normal haraşo şeklinde bu çantanın etrafına denk gelecek şekilde iki tane şerit öreceğim arkadaşlar. Haraşo şeklinde hiç e, herhangi bir özelliğe gerek yok. Ben böyle buradan bu ucu genelde bağlarım. Bağlayayım. Bir de bu tüylü ipler çok kayıyor. Dolayısıyla bağlamak gerekiyor. Şöyle bakın. Gayet düz bir şekilde. Nasıl istiyorsanız öyle. Şöyle görmeniz açısından Bakın şöyle normal düz bir haroşa örüyorsunuz. Ben beş ilmekle başladım. Siz genişliğini ona göre ayarlayın. Neden şişle örüyorum onu da söyleyeyim. Çünkü şişle ördüğümüzde bu tüylü iplerin tüyleri e, çok içeri girmiyor. Yani tığla ördüğümüzde sıkıyor ve bu tüyler dışarıda kalmıyor. Dolayısıyla o yüzden şişle örüyorum. Şimdi bu şekilde iki tane şerit örüyoruz. Çantamızın etrafına denk gelecek şekilde ölçerek devam edeceğim ben. İki adet şeridimizi örüp gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi iki adet şerit öreceğiz demiştim. Şöyle bakın. iki adet beş ilmekle şeritlerimi ördüm ben. Ve bir tanesini çantamın etrafına bakın şu şekilde mandallarla tutturdum. Bakın tam turuluyor. Bu şekilde tutturdum. Şimdi normal yine kendi ipiyle, yine bu tüylü ipimizle bakın şöyle bir iğne yardımıyla, şöyle bir iğne yardımıyla dikmeye başlıyoruz. Bakın şurada birleşme noktası var. İçeriden giriyorum. Bu şekilde böyle dikiyoruz. Bütün etrafına montelemiş oluyoruz. Bu şekilde. Şöyle bakın sınır çizgisini bozmuyorum. Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Sabitlemiş oluyoruz yani. Tüyleri ona göre ayarlıyorum ki dikiş yerleri belli olmasın. Bu şekilde çantanın etrafına dikiyoruz. Daha sonra diğer parçamızı da hemen altına monte edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde hemen alt kısma monte edeceğiz. İkisini de monte edelim. Bir de şöyle ayaklıklarımızı da taktık. Onları da gösterelim. Bu iki parçamızı bu şekilde monte edelim ve bursumuzun takılma aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın etrafına ördüğümüz iki parçayı diktik, monte ettik ve üzerine bursumuzu yerleştirdik bakın. Şimdi bursu yerleştirirken neye dikkat ediyoruz? Şu orta kısmın tam çantanın ortasına gelmesi gerekiyor. Ben astarlamayı da yaptım. Şöyle göstereyim. Çünkü bursu taktıktan sonra astarlamak çok daha zor oluyor. Yani burslu çantalarımı genelde bursu takmadan önce astarlıyorum. Şöyle bakın. Astarlamasını yaptık. Şu kilit noktası tam ortaya denk gelecek. Zaten bursumuz oturuyor biliyorsunuz. Biz e, tam bursa göre yapmıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bursumuzu çantamıza yine aynı tüylü ipimizle bir e, yün iğnesiyle sabitliyoruz. Bakın şöyle şu tam ortada ben bağladım. Siz de bağlayabilirsiniz. Aslında e, güzel bir yöntem bağlamak. Yani oynamıyor. Nereden başlayacağınızı biliyorsunuz. Bakın oradaki tam ortadaki ilmeğe bağlamışım ben onu. Hemen bakın şöyle hemen yanındakinden giriyorum. Çekiyorum. Şöyle sardım. Bakın şöyle sararak devam ediyorum. Tekrar aynı yere girebilirsiniz. İpinizin inceliği, kalınlığı, tüylü ipinizin sağlamlığı, yumuşaklığı bu konuda çok önemli. Yani e, aynı yerden iki defa girip çıkabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Alttan takip ediyorum ben. Bakın. Biraz yaklaştırayım. Bakın şöyle bu şekilde bütün etrafını dolanıyoruz. Bursu bu şekilde çantaya sabitliyoruz arkadaşlar. Böyle sararak dikmeye devam ediyoruz. İpinize göre hareket edeceksiniz. Yani ben ipin e, mesela şu kısmının altta kalmasını sağlıyorum sararken. Şöyle bakın sıradaki zaten geliyor. Yani çok öyle şey bir durum değil. Şöyle bakın. Bu şekilde bütün çantanın etrafını dolanarak bursumuzu monte etmiş oluyoruz. Bursumuzu da monte edelim. Görüşelim.
Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Çantamızı tamamladık. Şöyle hemen detaylara bakalım. Gördüğünüz gibi bursumuzu güzelce bakın güzelce monte ettik. Ve benim kırk santimlik akrilik bir e, çanta sapım vardı. Onu da bakın şöyle şu iki şeridimin arasından ve hemen karşısındaki çapraza da bu iki şeridimin arasından diktim. Ve çantamızın son hali arkadaşlar. Şöyle göstereyim içini de. Çok tatlış, çok şık bir çanta oldu. Şöyle tüylerimiz. Şöyle. Tekrar açayım isterseniz. Şöyle düzeltelim çantamızı. Bu tarafı da şöyle düzeltelim. Evet. Çantamızın son hali. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sevgiler.